seksen altı yıl sonra Ayasofya Camii'nin yeniden ibadete açılması Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de sevinçle karşılandı. AK Parti, İYİ Parti ve M H P milletvekilleri, milletvekilleri bu kararı bakın nasıl karşıladı.
Milletimize hayırlı uğurlu olsun, tüm İslam alemine. İnşallah bu bir başlangıç olur. Ee, Kudüs'ün kurtuluşuna, Mescid-i Aksa'ya, efendim e, dünyanın çeşitli yerlerinde prangalar vurulmuş. E, ecdat yadigarı camilere, ibadethanelerin de e, açılmasına vesile olur. Yani çok mutluyuz bir Müslüman Türk olarak.
Ayasofya bize Fatih'in ve Fatih'in askerlerinin kılıç hakkı olarak devrettiği bir mirastı. Tabii bir ızdıraptı. Orada cami olarak kullanılmaması bir ızdıraptı. Hamdolsun güçlü bir irade, Cumhurbaşkanımızın iradesiyle bugün Ayasofya biraz önce de söylediğim gibi aslına döndürüldü.
Özgürlüğüne anayasa e, Ayasofya kavuştu. Bundan dolayı Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyorum. Kararın milletimize, ülkemize, İslam dünyasına hayırlı olsun diliyorum.
Çok mutlu oldum. Hem bir Müslüman Türk olarak tüm vatandaşlarımızın bu konuda zaten uzun yıllardır bir beklentisi vardı. altmış senedir artık siyasette e, kullanılan bir sıkıntıyı Ayasofya'nın tamamen e, açılmasıyla, tamamen açılmasıyla e, gündemden kalkmasını umuyorum.
Bugüne kadar vasiyet olan bir ibadethanenin açılmaması, e, hayata geçirilmemesi büyük bir e, vebaldi. Cumhurbaşkanımızın vermiş olduğu kararla e, Türkiye Cumhuriyeti dünyadan bağımsız bir ülke olduğunu e, ilan etmiş oldu. seksen yıllık hayal Sayın Cumhurbaşkanımızın üzerinde vücut bulması hem dünya lideri olduğunu hem de Türk İslam aleminin lideri olduğunu bir kez daha göstermiştir.
Gerçekten çok gururluyuz, mutluyuz. Sayın Cumhurbaşkanımızın iradesi ve onun çalışmalarıyla bugün Ayasofya açıldı. Dün mecliste çok duygulu anlar yaşadık biz. Çok duygusal bir atmosfer yaşadık. Ayasofya aslına döndü. Sayın Cumhurbaşkanımıza gerçekten samimi yüreğimizden çok teşekkür ediyoruz.